Ulan 20 gidiyorum. Lan 20 gidiyorum. Ay bok yerleşti. Ulan ulan ulan.
Şehirler arası yolculuk yasak değil mi lan? He? Nereye gidiyorsun lan? Devamlı. He? Nereye gidiyorsun sen? Gel oğlum, gel bakalım, gel. Gel, gel.
Abi lan abi. Anasını sikeyim abi. Abi ne olur abi.
Gel.
Abi lan.
Bir şey olmaz, korkma.
İmanı ne Allah. Abi Allah abi.
İyi bana bakıyor. Merhaba. Merhaba pisi pisi. Merhaba pisi pisi. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Hadi kuyruğu bile var.
Evet.
Çok kuyruğu. <laughs> Hayvanlar sıkmaz. Öpülür. Ay, <laughs> ay çok tatlı tüyleri. Miyav miyav. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Tamam.
Tüylerim olacak.
Ağzına sürme elini.
<laughs> Çok güzelmiş bu kedi.
Evet.
Elif bana bakıyor.
Devletim için, milletim için, Türk insanı için. Ulan korona, neredesin lan korona? Çık lan karşıma, çık! Çık bitireceğim seni, çık!
Buradayım lan, burada. Sıkıysa gel yakala hadi.
Lan! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Gel buraya! Her şey vatanım için, anlıyor musun? Her şey.
Yaşlılar! Yaşlılar! Evinize girin.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın? Yani böyle şerefsizlik olur mu yani?
Is this a pencil?
Abi? Yes.
Yes, this is a pencil. No, this is not a pencil.
Abi? No.
This is a pencil. Is this a pencil?
Ne?
Yes, this is a pencil.
Aha, AB e pencil.
No, this is not a pencil.
AB E pencil.
This is a blackboard.
AB E neydi bu be?
Is this a blackboard?
Şimdi korona bitse ne güzel olur ya. Korona bitmiş be.
Şükür ya Rabbi.
Selamünaleyküm.
Ulan kaç günden hasta hasta yok ya. Abi iki çay mı lan be? Arkadaşlar da karadık.
All right, Brinley, now we cheers, right? Cheers.